Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size parabolün tanımından bahsedeceğim. Ve bunun yanında parabol ile ilgili bilmeniz gereken bazı önemli noktalara değineceğim. Hazırsanız tanım ile başlayalım. Tanımı yapacağım ama öncesinde arkadaşlar bakın ekranda fx eşittir ax kare artı bx artı c gibi bir fonksiyon yazdım. Bunu şunun için yazdım arkadaşlar. Parabolün kendisi aslında bu fonksiyon demek arkadaşlar. Bunu görsel olarak öğrenmeniz için ilk olarak bu fonksiyonu yazdım buraya. Yani parabol demek aslında bu fonksiyon demek arkadaşlar. Peki daha geniş detaylı bir şekilde tanımını yapalım. Öncelikle A, B, C birer gerçek sayı diyorum. Gerçek sayı. A, B, C dediğimiz arkadaşlar bakın buradaki A, B ve C. V diyorum A sıfırdan farklı olmak üzere f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonuna ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Evet, bunu bu şekilde tanımladım. Şimdi parabol ne demek peki? Bu denklemin grafiklerine de, evet, bu denklemin grafiklerine de parabol denir diyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Parabol demek grafik demek. Peki hangi grafikler arkadaşlar? Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafikleri demek. Zaten arkadaşlar parabolün diğer adı ikinci dereceden fonksiyonların grafikleri olarak geçiyor. Yani bazı kitaplarda arkadaşlar parabol ismini göremeyebilirsiniz. İkinci dereceden fonksiyonların grafikleri olarak görebilirsiniz. Peki arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta şu. Burada bakın dikkat ettiyseniz a'yı sıfırdan farklı aldım. Peki a'yı niye sıfırdan farklı aldım arkadaşlar? Burada a dediğimiz ifade x karenin önündeki katsayı. Bunun sıfırdan farklı olması lazım. Yani burada x kare dediğim ifadenin kesinlikle fonksiyonun içinde bulunması gerekiyor ki arkadaşlar bunun grafiklerine ben parabol diyeyim arkadaşlar. Yani burada fx eşittir ne olabilir? Örneğin 2x kare artı 4x eksi 7. Bu bir parabol oluşturur.
Daha sonra fx eşittir x kare artı 16. Bu da bir parabol oluşturur. Fx eşittir 3x kare desem sadece bu olsa bu da bir parabol oluşturur. Ama arkadaşlar fx eşittir örneğin 7x eksi 6 dedim. Ya da bunun yanında x küplü bir ifade ekledim buraya. Bunlar arkadaşlar bir parabol oluşturmaz. Parabol oluşabilmesi için, yani bir ifadenin parabol belirtebilmesi için en büyük dereceli terimin arkadaşlar burada x kare olması gerekiyor. Bu olduğu zaman bunların grafiklerine biz parabol diyeceğiz arkadaşlar. Peki grafiklerden biraz bahsedeyim. Grafikler nasıl olacak onu söyleyeyim. İki çeşit grafik var arkadaşlar. Bir tanesi şu şekilde olacak. Bir tanesi de bunun tam tersi olan şu şekil olacak. Bunların dışında arkadaşlar parabol grafikleri olmayacak. Bu şekilde parabolün tanımını yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek üzerinde bunu gösterelim. Evet, soru şu şekilde: fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonu bir parabol belirttiğine göre diyor arkadaşlar. Bakın f2 değeri kaçtır diyor. Şimdi parabol belirttiğine göre o zaman burada x küplü ifadenin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu n artı 5'in 0 olması gerekir. N artı 5'i ben buradan 0'a eşitliyorum. N değerim buradan eksi 5 olur. Evet, bunu buldum. Daha sonra x küpü yok ettikten sonra burada x kare olması gerekiyor. Burada x var ama x kare yok. O halde arkadaşlar burayı 2 yapabilirim. Buradan da m eksi 2 eşittir 2 dersem m değerim buradan ne olacaktır arkadaşlar? 4 olacaktır. Bulduğum m ve n değerlerini yerine yazarsam fx fonksiyonu şu şekilde olacaktır. Şu x küpün olduğu kısım zaten 0 oldu. Şurası 3x kare oldu. Eksi nx demişiz buraya arkadaşlar. N'i eksi 5 bulmuştum. Eksi ile eksi çarparsam artı 5x. Artı m'i de 4 olarak bulmuştum. Bunu yerine yazarsam 3 çarpı 4 12, 1 çıkarırsam 11 olacaktır. Şimdi f2 değerimizi sormuş arkadaşlar. F2 ne olur? X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Artı 5 çarpı 2 artı 11 dedim. Buradan gerekli düzenlemeleri yaparsam 3 çarpı 4 12, 5 çarpı 2 10, 22, 11 de burada arkadaşlar 33 olmuş olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi önemli arkadaşlar dediğimiz birkaç tane not var. Bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Parabol yapabilmek istiyorsanız, çözebilmek istiyorsanız kesinlikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi fx eşittir ax kare artı bx artı c. Bunun bir parabol olduğunu söyledik. Peki arkadaşlar burada ilk bilmemiz gereken şey şu. A sıfırdan büyük ise parabolün kolları yukarı doğru. A kimdir burada? X karenin önündeki sayı. Eğer bu sıfırdan büyük ise bakın dikkat edin arkadaşlar, kollar yukarı doğru. Eğer ki a sıfırdan küçük ise parabolün kolları nasıl olacakmış? Aşağı doğru. Hemen bunu arkadaşlar şu şekilde gösterelim. Bakın kollar yukarı doğru olduğu zaman şu şekilde bir grafiğimiz olacak. A sıfırdan küçük olduğu zaman kollar aşağı dediğimizde de şu şekilde bir grafiğimiz olacak arkadaşlar.
Peki ikinci notumuz nedir ona bakalım. X eşittir 0 için parabolün y eksenini kestiği nokta bulunur. Arkadaşlar şu denklemden bahsediyoruz. Bu denklem üzerinde işlem yapıyoruz. Y eşittir 0 için parabolün x eksenini kestiği noktalar bulunur. Şimdi arkadaşlar bunu şu grafik üzerinde daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şuraya bir tane parabol grafiği çizeceğim. Daha doğrusu bir parabol çizeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir parabolümüz olsun. Şimdi x'e 0 verdiğimde neyi buluyormuşum arkadaşlar? Y eksenini kestiği nokta. Bu x eksenidir. Şu y eksenidir. Bunu biliyoruz. Arkadaşlar y eksenini kestiği nokta dediğimiz yer şurası bakın. X'e 0 verdiğimde bulacağım yer burası. Biz buraya arkadaşlar genelde grafikleri y eşittir fx olarak gösteriyoruz. Bu y eksenini kestiği nokta f0 değeri olarak da bilinir arkadaşlar. Peki y eşittir 0 için parabolün x eksenini kestiği noktalar bulunur. Parabolün x eksenini kestiği noktalar arkadaşlar bakın burası olacak. İki tane nokta. Bazen bir tane olabilir, bazen hiç kesmeyebilir. Parabole göre değişir. Ama arkadaşlar eğer kesiyorsa y'ye 0 verip x eksenini kestiği noktaları buluyorum. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Fx fonksiyonumuzu 0'a eşitleyip oradan kökleri bularak bu şekilde x eksenini kestiği noktaları buluyorum. Üçüncü olarak arkadaşlar yine sorularda kullanabileceğimiz bir not var. Parabolün üzerindeki noktalar, yani diğer adıyla grafik üzerindeki noktalar parabol denklemini sağlar. Bunu da bir örnek vermek istiyorum. Burada arkadaşlar parabol üzerinde örneğin şurada bir nokta aldım. Burası arkadaşlar 3'e diyelim ki kaç noktası olsun? 8 noktası olsun. Yani bu şöyle de olabilir. 3'e 8 noktası. Bu nokta bakın parabol üzerinde. Yani parabol buradan geçiyorsa o zaman bu nokta parabol denklemini sağlar. Yani f3 değeri kime eşit olacak? 8'e eşit olur diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şimdi bunlarla ilgili birer tane örnek çözelim. Şu şekilde bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulun. Önce y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorum. X'e 0 verirsem x eşittir 0 için y eksenini kestiği noktayı bulacağım. Arkadaşlar burada fx demek aynı zamanda y demektir. Dolayısıyla eşittir diyorum. 0'ın karesi eksi 5 çarpı 0 eksi 24. Buradan da arkadaşlar y eksenini kestiği noktayı eksi 24 olarak bulurum. Peki x eksenini kestiği noktayı bulalım bu kez de. Y eşittir 0 için diyorum. Y eşittir 0 için verilen şu denklemi 0'a eşitliyorum. X kare eksi 5x eksi 24 eşittir 0 diyorum. X olarak aldım. X burayı da 8'e 3 alırsam ortadaki kısmı veriyor. Eksi artı dedim. X değerimiz buradan 8, x değerimiz buradan eksi 3 olur. Arkadaşlar bunun daha iyi anlaşılabilmesi için şurada grafik üzerinde yine göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. X eksenini 8 ve eksi 3 noktalarında kesecek. Y'yi de eksi 24. Bakın şunları bulduk değil mi? Eksi 24, 8 ve eksi 3. Arkadaşlar parabolü şu şekilde çizebiliriz.
İlerleyen kısımlarda zaten bunların nasıl çizildiğini size göstereceğim. Burası arkadaşlar eksi 3, burası 8. Y eksenini kestiği noktada burası eksi 24 olur diyoruz. Peki diğer sorumuza bakalım. Şöyle bir fonksiyon verilmiş. Parabolünün kolları yukarı doğru, evet bakın kolları yukarı doğru, y eksenini pozitif noktada kestiğine göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar parabolün kolları yukarı doğru ise x karenin önündeki katsayının ne olması gerekiyor demiştik? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani buradan 2 eksi 2m eksi 8'in sıfırdan büyük olması gerekir. Burada düzenleme yaparsam 8'i karşıya attım. Her tarafı 2'ye böldüm. M değeri buradan 4'ten büyük olmuş olur. Daha sonra y eksenini pozitif noktada kesiyor. Arkadaşlar şunu da hemen şurada göstereyim yine daha iyi anlamanız için. Burası x, burası y olsun. Şimdi x ekseninin alt tarafı arkadaşlar y için negatif değerleri barındırır. Üst tarafta pozitif değerleri barındırır. Arkadaşlar y ekseni pozitif noktada yani şuralarda bir yerde kesmiş. Şurası da olabilir, burası da olabilir. Burada olduğu zaman o zaman y değeri burada sıfırdan büyük olacaktır. Yani şu 10 eksi m değerinin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. 10 eksi m büyük 0 dersem buradan 10 büyük m olmuş olur. İki eşitsizliği beraber düşünmek zorundayım arkadaşlar. Buradan ne olur? M dediğimiz ifade 4'ten büyük, 10'dan da küçük olur. Bu aradaki tam sayı değerlerini istiyor arkadaşlar. Alabileceği değerler toplamı demiş ama burada arkadaşlar tam sayı demesi gerekiyor ya da doğal sayı demesi gerekiyor. Orayı eksik olarak belirtmişim. Çünkü burada alabileceği değerler derken sonsuz tane reel sayı değeri olur. Biz arkadaşlar burayı tam sayı olarak değiştirelim. Burada arkadaşlar 5, 6, 7, 8 ve 9 değerlerini alır. Daha sonra arkadaşlar bunların toplamı da 35 olacak diyoruz. Peki arkadaşlar son soruya geldim. Burada da bir fx fonksiyonu verilmiş. Grafiği yani parabolü a 2'ye eksi 6 noktasından geçtiğine göre k değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bu nokta fonksiyonun grafiği üzerindeyse ya da bu noktadan geçiyorsa o zaman denklemi sağlamak zorunda. Yani x gördüğüm yere 2, y gördüğüm yere de eksi 6 yazmak zorundayım. Yine arkadaşlar y dediğim ifade burada fx oluyor. O halde eksi 6 eşittir 2'nin karesi eksi 2k artı 18 düzenleyelim. Şurası 4 artı 18. Burası eksi 6, 22 eksi 2k. 2k eşittir 28 olacak şurası. Her tarafı 2'ye böldüğümde k değerimiz buradan 14 olur diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar videonun sonuna geldim. Eğer video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve mutlaka arkadaşlar diğer arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.